Merhaba arkadaşlar, bugünkü antiBİYOtik dozumuzun konusu homolog kromozom. Bu konuda da yine çok soru geliyor bana. Homolog kromozom mitozda olur mu hocam? Mitoz bölünmede homolog kromozom ne arıyor? Gibi sorular geliyor. Tabii ki olur arkadaşlar. Homolog kromozom diploid kromozom sayısına sahip hücrelerde bulunabilir. Dolayısıyla mitoz bölünme geçiren bir hücrede de homolog kromozom vardır. Fakat mitoz bölünmede homolog kromozomun ayrılması diye bir kavram yoktur. Homolog kromozomların ayrılması mayoza ait bir evrenin özelliği. Mitoz bölünmede ise kardeş kromatitler ayrılır. Şimdi homolog kromozom nedir? Birlikte inceleyelim. Biri anneden, diğeri babadan gelen karşılıklı lokuslarında aynı karakterle ilgili alelleri taşıyan kromozomlara biz homolog kromozom diyoruz. Homolog kromozom diploid hücrelerde bulunuyor, yani 2N kromozomlu hücrelerde, haploid yani N kromozomlu hücrelerde ise bulunmuyor. Şimdi bu şekil üzerinde terimleri bir hatırlayalım. A ve B'ye ne dedik? Birbirinin homoloğu dedik. 1 ve 2 ile gösterilen ise kardeş kromatitler arkadaşlar. Biliyorsunuz interfaz evresinde şu şekilde bulunan kromatin iplik ne yapıyor? DNA eşlenmesiyle birlikte karşısına kardeşini yapıyor. Profazda kısalıp kalınlaşıp bu şekilde işte kromozom dediğimiz yapılara dönüşüyor. Burada da 3 ve 4 dediğimiz kollar kardeş kromatitler. D ile büyük D ile küçük D birbirinin aleli. Şuradaki 1 ile buradaki 3 kardeş olmayan neler arkadaşlar? Kromatitler. Bunları hücre bölünmesi sırasında bilmeniz gerekiyor. Bu birey annesinden büyük D'yi, babasından küçük D'yi almış bakın. Annesinden büyük E'yi, babasından küçük E'yi almış. İnterfazda DNA eşlenmesiyle birlikte bunların kardeşleri yapılmış ve mitoz bölünmeyle bu kardeşler birbirinden ayrılıp iki yeni hücreye ne yapılacak? Paylaştırılacak. Umarım bu videoyla kafanızdaki soru işaretleri silinmiştir. Homolog kromozom, alel, kardeş kromatit, lokus ne demektir? Umarım daha iyi anlayabilmişsinizdir. Bir sonraki antiBİYOtik dozunda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.